Merhabalar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar. Ee, köftemi yaptım, şimdi e, kızartıyorum güzel geneli. Şöyle bakıyoruz, çok güzel olmuş. Alıyorum şöyle köftelerimi. Tavuklu, tavuklu e, bulgur köftesi. Sa- e, çok güzel oluyor değerli canlar. Çok nefis oluyor. Böyle az bir yağ, çok fazla yağ da koymuyorum böyle. Mis gibi. Şöyle değerli gönül dostları, mis gibi yapıyorum böyle. Fazla yağ hiç koymamıza gerek yok. Altına koymuştum ya. O yetiyor değerli canlar. Şöyle. Allah iyi günlerde soframı kuracağım şimdi. İyi günlerde yedirsin. Hayırlı kandiller olsun değerli canlar. Herkesin kandilini kutluyorum. Ee, herkesin e, Kadir Gecesini kutluyorum. Allah'ım kurban olduğum Allah herkesin gönlüne göre versin. Ne dilek tut, tutarsa onu versin. Herkesin gönlüne göre versin değerli canlar. Ee, böyle yapıyorum bu kızarmış hali. Şöylecik düzeltiyoruz. Değerli gönül dostları. Evet, şöyle. Sarmam, e, kuru dolmam da pişti. Böyle kızartıyorum köftelerimi. Soframı. Değerli gönül dostları, e, tavuklu köftemi kızarttım. Böyle ağzını da kapatacağım soğumasın diye. E, kuru dolmam da pişti. O da bekliyor. Değerli canlar, havuç salatamı yaptım. Üstüne derotuyla e, cevizimi kızartıp koyacağım. Haşhaşlı çöreklerim var. Değerli gönül dostları, masamı hazırladım. Böyle güzel gineli arkadaşlarımı bekliyorum. Sonra da yiyeceklerimizi de hep getireceğim böyle. Masaya koyacağım. Çayımızla birlikte yiyeceğiz. Akşam akşam Kadir Gecesi bu gece. Allah herkese mutluluk, huzur versin herkesin evine. Ee, değerli gönül dostları, ne niyet ettiyseniz, niye e, dualarınızı eksik etmeyin. Dua edin. Allah e, eğmez ama sonunda başarırsınız. Aynı benim gibi. Değerli gönül dostları, ben başardıysam herkes başarır. Değerli gönül dostları.
Değerli canlar, bugün de benim günüm var. Akşam yapacağım günümü. Ee, hem Kadir Gecesi hem de güzel bir gün. Hoşça kalın. Bize abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birazdan arkadaşlarım gelir. Ee, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar.